No va, ¿qué canto?
Okay, something in no.
¿Qué?
A ver.
No sé qué cantar.
Joder.
Spanish Classic.
A ver, un momento, un momento.
One moment.
A ver, ok.
No sé qué cantar.
Wait, wait, wait.
¿Qué canto?
Ahora voy a hacer un poquito.
Lo siento, empezar de cero para tocar el cielo.
Picture, picture.
Nos vamos por todos los animales, Samina, mina, porque esto es África.
Chica, chica. Group picture, picture.
Samina, mina, waka, waka, Samina, mina, sakarewa.
Alba.
Mina, mina, waka, waka, Samina, mina, sakarewa. <laughs> Africa.
Afrika.
DJ.
Evet, bu Narlıkuyu'ya gelirken burada Alba ve Safi'yle tanıştık. Bir de Kübra'yla tanıştık. Onlara bir merhaba dedim. Kübra selam ver.
Merhaba.
Alba, Safi.
Hey.
Hey, YouTube,
Hello, Turkey.
Adamım nasılsın?
hello.
Adamım naber ya?
<laughs> Sen.
Adamım naber ya? Adamım naber ya?
İşte turistlere arkadaşlar böyle güzel davranıyoruz. Ve öncelikle de bilgi vermek istiyorum. Nevşehir Otogar'dan geldim buraya. Nevşehir Otogar'dan 30 TL'de Derinkuyu otobüsleri var. Maalesef benzin fiyatlarından dolayı çok pahalı. 30 TL verdikten sonra Derinkuyu'ya müze kartınıza girebiliyorsunuz. Şu anda bir kilisenin bahçesindeyiz. Bu bahçede dolaşmaya izin var ama şu an içeriye girmeye izin yok. Size gördüğünüz gibi Hristiyanlıkla ilgili semboller ve gördüğünüz gibi motifler var. Bunun bilgisini öğrendikten sonra size kısa bir bilgiye geçeceğim.
Bu şeydeki Diyarbakır'daki şey gibi mi? Bunlar dönmediği zaman kilise tehlikede anlamına mı geliyor? Ya Diyarbakır Ulu Cami'de de var bunun aynısından.
Evet.
Bir tane iki sütunda ayrı ayrı var. Biri dönmeme, yani biri deprem sonrası dönmemeye başlamış.
O bir an dengesi. Bana bak buyur abla.
Ama diğeri hala dönüyor.
İçeri kapıda abla.
Bu da demek onun gibi.
İçeri kapıda.
Abi bunların papazın her şeyi çocuğunun mezarları.
Ama çok ağır. O daha rahat.
Burası hemen yan tarafta şey var, ağır varmış. Burada buğdayla beraber şarap veya işte bira yaptıkları yerlermiş. Yani burası eski imalathanesi gibi. Evet, burası biraz daha geniş ve biraz daha güzel. Bana böyle yerlerde gelin. Bu kadar merdivenlerin ve odaların dar ve küçük olması hem hava sirkülasyonundan dolayı hem de yeraltı şehirlerinin taşımasından dolayı bu kadar küçük oluyorlar. Şu anda çok ilginç bir yerdeyiz. Yani 5. kattan 7. kata iniyoruz.
Aşağı geliyorum.
İşte Türkler geliyor.
Coming.
Kamil.
Aşağı geliyorum.
Sırkın Türkler yeraltı tünelinde. Turkish Vlog.
Aşağı iniyoruz.
Gördüğünüz gibi şu an eriyemiyorum o kadar. Artık zorlanıyorum, bir de bunun sıkısı var. Oruç sonuçta Allah yardımcımız olsun. Evet, burası çocukların vaftiz edildiği yerimiz. Buradan su geliyor ve çocuklar burada yıkanıp vaftiz ediliyormuş.
Burada Hristiyanlığın yasaklı olduğu dönemlerde gizli gizli burada eğitim vermişler. Hristiyanlığı yaymışlar.
Burada da Hristiyan okulları, çocuk okulları varmış.
Bunlar öğrenci hücreleri. Peki kocanı çevirsene kızım.
Questa è la scuola per educazione.
Mesela burada iki tane oda var. Onlar öğrenci odaları.
Din adamı mı yetiştiriyorlarmış?
He?
Öğrenci mi yetiştiriyorlar?
Hristiyanlığı insanlara
Bunlar da öğrenci odaları. Şu anda Güvercinlik Vadisi'ndeyiz. Yeraltı şehrinden sonra Nevşehir'de otobüse bindikten sonra bizi indirdiler. Orada bir durak var. Durakta iner inmez zaten bizi Uçhisar Kalesi'ne bırakıyorlar. Uçhisar'ı geçtikten sonra Göreme'ye gideceğiz. Şimdi Uçhisar'ın tadını çıkarmaya bakalım.
Şu anda Kanatların bir tanesi içine girdim. Manzarayı göstermek istiyorum. Çok güzel manzarası var. Gerçekten inanılmaz derecede mükemmel bir manzarası var. Özellikle Ortahisar Kalesi daha da mükemmel. Evet. Şu an gördüğünüz gibi arkamda Uçhisar Kalesi var. Şimdi bu Uçhisar Kalesi'ne tırmanacağız. Giriş fiyatları galiba 10 lira. Müze kartı geçerli yok. Hemen Güvercin Vadisi'nden 5 dakika yürüme mesafesi. Bunu bugünkü günlerden kaç? 16 Nisan 2022 16 Nisan'da çekiyorum. Ama siz muhtemelen bu videoda artık Mayıs sonu, Haziran başı gibi isteyebilirsiniz. Altta alta videolar geliyor. Sıralaması boş. Peltek Gezgin sıraya geri döndü. Abone olmayı unutmayın. Şu anda tırmanıyoruz kaleye. Beklediğim gibi bir yer değil ama çok güzel. Çok muhteşem bir yer. Bakalım. Tırmanmaya devam. Galiba geldik mi? Bu kadar kısa olmamalı. Şimdi bakalım neredeymişiz. Ha. Biz geldiğimizi sanıyoruz. Daha size şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar. Arkamda şöyle bir tırmanma mesafesi var. Yukarıda görüşürüz. Şu anda daha kaleye çıkmadık en tepesine. Ama bütün Kapadokya, bütün Uçhisar ayağınızda. Karşıda çok net demiyor. Aksaray'ın Hasan Dağı bile gözüküyor.
Bir Karadeniz olmasa bile İç Anadolu'nun diyarı, kalbimsin sultanı Kapadokya gerçekten gelip görünebilecek bir yer. Neden Karadeniz'e kıyasladım derseniz, tepeden böyle bakınsa bana Karadeniz yaylalarını, yeşilliklerini hatırlattı. Bu güzel manzara. Arkadaşlar şu an en tepeye, kayaya çıktık. Aman bir an o kadar yürüdük ki düşecek gibi oldum. Şimdi bu mükemmel manzarayı size gösterme vakti geldi. Şu an gördüğümüz mükemmel manzarayla beraber karşımızda havuz otelleri görüyoruz ama biz burada gezginler olarak mükemmel manzaranın keyfini çıkartıyoruz. Tekrardan hatırladım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İki kere otostop çektik. Normalde Uçhisar'dan Göreme'ye minibüsler var. Ama bu minibüsler genellikle merkeze kadar geliyor. Otostop çektik. Otostoptan sonra merkeze biraz yürürken Göreme Açık Hava Müzesi'ne giden yolda bir otostopla da hemen vardık. Şimdi artık yorgunluktan geberiyorum. Çok susadım. İftarımı yapmak <laughs> istiyorum. Size ufak bir gösteriyle beraber Göreme Açık Hava Müzesi'nin ufak göstererek buradan veda ediyoruz. Bay bay. Kanalıma abone olun. Ben sorun.